Ee, Anadolu Ajansı Dış Politika Analisti Özcan Tikit'le dördüncü esir takasını konuşuyorduk. Bir virgül koyduk. Gazze'den canlı görüntüleri de hemen Özcan Bey e, sol tarafımda. Ortada da e, Gazze'den canlı görüntüler Han Yunus'tan Hamas ve e, İsrail arasında dördüncü takasın gerçekleştiğini, iki rehinenin Hamas tarafından Kızılhaç ekiplerine imza ile birlikte e, teslim edildiğini ekranlarınıza canlı olarak taşıdık. Ve üçüncü rehinenin de ki tekraren söylemiş olalım. İlk gün ateşkes neden gecikmişti? Hamas demişti ki biz esirleri, rehineleri aynı noktada tutmuyoruz. Nitekim de e, bugün iki rehinenin teslim edildiğini Kızılhaç ekiplerine imza ile birlikte ve üçüncü rehinenin de bakalım hangi noktadan olacak, onu da biz canlı yayında hep birlikte görüyoruz. E, teslim edileceğini söyleyelim. Burada tabii çok ciddi bir e, kalkan şeklinde güvenlik e, şeridi oluşturulmuş durumda. Sivillerin de olduğunu, e, yakından takip edenlerin de olduğunu görmek mümkün. Burası Han Yunus e, ve taş taş üstünde bırakılmayan noktalardan biri Gazze. Şimdi Özcan Tikit, e, siz anlatırken e, kesmek durumunda kalmıştım. Efendim bir e, dördüncü takas, dördüncü tur diyelim. E, İlâ olmayacak bir ateşkes bu ama bu topraklara huzur e, ilelebet gelsin temennimiz bu. Kaldığınız yerden buyurun devam ediniz efendim.
Evet, dediğiniz gibi bu dördüncü. Tabii hatırlayın ama üçüncüsünden e, sonra İsrail'in e, Filistinli rehineleri serbest bırakması e, epey gecikmişti. E, e, bir, bir iki gün önce bıraktılar. Normalde geçtiğimiz hafta cumartesi bırakması e, gereken e, rehine, e, Filistinli tutukluları, Filistinli rehineleri İsrail çok gecikmeli serbest bıraktı. Bunun sebebi İsrail tabii burada biraz oyun bozanlık Netanyahu e, hükümeti e, bura, burada biraz e, barış minderinden, ateşkes minderinden, ki bu en zorlu minderdir bence. Savaşmaktan daha zordur. E, kaçmak istedi ve şunu mazeret olarak uydurdu. O e, İsrailli rehinelerin serbest bırakılmaları sırasında bir e, nevi biraz hırpalandıklarını iddia etti. İşte biliyorsunuz bir kalabalık görüntüsü vardı ve o kalabalık görüntüsü içerisinde e, gayet mutlu, e, sağlıklı görünen e, kadın e, askerler mindere çıktı, şeye çıktılar, e, tören alanına çıktılar ve orada kendilerine hediyeler verildi geçen hafta. Bu hediyeleri aldıktan sonra da ilgili uluslararası kuruluşun aracına binip orayı terk ettiler. Oradan ayrıldılar. İsrail hükümeti Netanyahu burada rehinelere saygısızlık yapıldığını ve e, İsraillerin zor durumda bırakıldığını iddia etti. Dolayısıyla bir nevi biraz cezalandırmak babında e, Filistinlilerin serbest bırakılması bunun karşılığını geciktirdi. E, bugünkü görüntüler geçen haftayı düşünürken biraz daha anlam kazanıyor. Onun için bunu anlatma gereği duydum. E, bugün baktığınız zaman işte e, Gazze'de sahilde gayet düzenli bir e, karşılama alanının oluşturulduğunu görüyoruz. E, ve e, en az iki üç şeritlik bir emniyet şeridinin oluştuğu da dikkat çekiyor. E, Hamas burada e, hiçbir şekilde kendi varlığını artık e, gizlemiyor. Çok açık bir şekilde Gazze sokaklarında e, bütün e, gücüyle olduğunu gösteriyor. Tabii aslında Netanyahu'nun gerçek anlamda rahatsız olduğu şey rehinelerin e, maruz kaldı ve ben, bence o muamelede bir şey yoktu ama tırnak içerisinde söylemek gerekirse maruz kaldığı muamele olduğunu söylede, söylese de e, İsrail hükümetinin esas rahatsız olduğu görüntü şu an gördüğümüz görüntüdür. Çünkü yok etmek için, e, yok etmek iddiasıyla girdiği Gazze'de e, çıkarken e, ve ateşkes yapmak zorunda kalırken Hamas'la müzakere yürütmek zorunda kaldı. Hamas'la anlaşma yapmak zorunda kaldı ve rehineleri Hamas'ın elinden almak zorunda kaldı. Alamadıklarını kendisi maalesef e, öldürdü, yani operasyonlarla öldürdü. Ve günün sonunda çekildiği Gazze'de aslında gücünden e, çok da fazla, <clears throat> en azından e, bir şey kaybetmemiş bir e, Hamas gerçeği duruyor. Onun da ötesinde e, savaşın popülaritesini arttırdığı bir Hamas var. E, bu arada galiba yeni görüntüler mi e, geliyor?
Canlı görüntüler, sağdakiler serbest bırakılanlar, e, hemen serbest bırakılan rehineler.
Dolayısıyla evet, daha öncekiler, daha
Biraz önce ekranlara canlı olarak taşıdığımız Sayın Tikit, ilk rehine elinde kağıt olan İsrail e, şey Kızılhaç ekiplerine teslim edilen Hamas tarafından imza atılarak o görüntüler, az evvelki görüntüler, soldakiler de şimdi beklemedeyiz.
evet.
Yani üçüncü esir takası için ve Filistinlerin serbest bırakılması için rehinenin el salladığını görüyoruz.
Şimdi bu görüntü de
Ee, evet, devam edin, buyurun.
evet. Görüntü de çok önemli Ela Hanım.
Tarihi anlar.
Niye diyeceksin?
Evet.
Tarihi anlar bunun da ötesinde. Şimdi Gazze dediğimiz yerin gerçekliğini, Gazze dediğimiz yerin yaşadığı gerçekliği unutmayalım. Bu Gazze on beş ay boyunca insanların iki günde yaklaşık olarak bir öğün alabildiği, en şanslılarının, bazılarının üç günde bir ekmekle yaşamak zorunda kaldığı bir bölge burası. Ve bu şunu gösteriyor. Burada Hamas bu şartlar altında e, bu rehineleri bu kadar iyi e, beslenebileceği bir ortamda tutabilmiş. Sürekli bombardıman altında olan, dünyanın en gelişmiş teknolojik silahlarıyla saldırı altında olan, bu savaş bile diyemiyoruz buna.
E, neredeyse düpedüz bir e, katliam, bir bombardıman. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndakini, Irak'takini gölgede bırakacak düzeyde dünyanın en güçlü devletlerinin de desteğini almış e, bir teknolojik savaş.
Ama buna rağmen bakın Hamas'ı hiç yok edemediklerini, muzaffer olamadıklarını görüyoruz. İşte Netanyahu'yu ve kabinesini e, delirten de bu galiba, değil mi? Baksanıza yani esirleri üçüncüsünü farklı bir noktadan teslim edecek. Hamas'a bir zarar veremediklerini görüyoruz baktığınızda. Tabii önemli isimleri bir şekilde öldürdüler yöneticilerden ama görünen o ki çok da zarar verememişler.
Çok doğru bir tespitte bulundunuz. Bunun şimdi e, bazen Netanyahu şöyle diyor. Bunun Gazze'ye, şu görüntülerin Gazze'ye faturası olacak. Doğru söylüyor. Bunun ya Gazze'ye bir faturası olacak veya Netanyahu'ya bir faturası olacak. Netanyahu Gazze'ye kestiği faturayı e, kesti. Yani e, yapabileceği en büyük barbarlığı Gazze'ye yaptı. Gazze'nin Gazze'deki binaların üçte ikisini yıktı. E, Gazze'de e, nüfusun e, yani iki milyon nüfuslu bir yerde yaklaşık yüz bin kişi, bakın elli bin kişi diyoruz ama e, enkaz altında halen ara, kalanlar var, sayı oralarda görünüyor.
Tabii.
Yaralılar var, durumu ağır olanlar var. Halen e, tedavi edilemiyorlar. Dolayısıyla yaklaşık yüz bin kişiyi katletti. E, bu e, böyle bir e, faturanın üstüne bir fatura, e, bu kadar da vatanını seven e, bir e, Gazze'ye kesilse bile e, bu insanlar direnmeye devam edecekler. Ve Netanyahu e, ve onun yanındaki aşırı sağcı bakanları yine istediklerini alamayacaklar. Bence şu noktada artık hiçbir şeyden emin değilseler bile en azından şundan eminler. Yani Gazze'de vatanını, toprağını, e, yurdunu terk etmek istemeyen ve bunun için açlığı, ilaçsızlığı, ölümü göze almış bir e, halkla karşı karşıyalar. Ve bu halk e, kendisi için direnenlerin yanında duruyor, kendisi direniyor e, ve statükonun değişmesini istiyor. İstedikleri şey savaş değil. İstedikleri şey ne İsraillerin ölümü ne Filistinlilerin ölümü. Aslında açık hava hapishanesi koşullarının değişmesini istiyorlar. Yani bir Filistin devleti olsun istiyorlar, kendi devletleri.
Zaten vatandaşlara da oradakilere Sayın Tikit mikrofon uzatıldığında şunu söylüyor. Biz zaten yaşamıyorduk ki. Yani şu anda olan biteni sorduğunda e, öncesinde de biz zaten doğru düzgün yaşamıyorduk. Şu anda da çok bir fark yok. Sadece e, ölümü direkt görüyoruz ve deneyimliyoruz. Yani öncesinde de açık hava hapishanesi gibi bir yerde. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. İki rehinenin biraz önce canlı olarak Kızılhaç ekiplerine teslim edildiğini gördük Hamas tarafından. Şimdi o iki rehine İsrail askerlerine teslim edilmiş bilgisi geldi. Bu arada Sayın Tikit, rehineye bakıyorum. Yani gayet hani sağlıklı durumda, herhangi bir yara bere vesaire, işte böyle bir takım tırnak içinde bazı e, ateşkeslerde gördüğümüz hani bir saç kazıması, şusu busu, öyle bir şey de görmüyoruz. Gayet Hamas'ın esirlere yönelik, e, rehinelere yönelik bir zulüm yapmadığını da görmek mümkün mü acaba? Ben böyle bir okuma yapıyorum bir yandan.
Çok net bir şekilde bu görülüyor. Yani e, öyle ya da böyle anlarsınız. Rehinenin yürüyüşünden anlarsınız. E, rehinenin görünüşünden anlarsınız. E, bütün bunlar çok net e, bir şekilde görülebilir ve dediğim gibi çok zor koşullar altında İsrail'in yapay zeka silah teknolojileriyle saklanarak bugüne kadar yaşatılan, İsrail'e rağmen yaşatılan rehineler bunlar. İsrail esas itibariyle bu rehineleri e, mümkünse öldürmeye çalıştı, açık konuşmak gerekirse.
Kendi vatandaşı da bunu söylüyor Netanyahu'nun zaten, sen bizim insanımızı öldürdün, esirler senin yüzünden öldü diye.
Çünkü,
Değil mi?
e çünkü çok net, çok net bir bilgi var. Yaklaşık otuz beş rehine İsrail operasyonlarında öldürüldü. Ve Netanyahu buraya kolay gelmedi. Kendi vatandaşlarının biraz baskısı etki, etkili oldu ki bugün de dünyanın biraz etkisi var. E, bugün de rehinelerden serbest kalanların e, sanırım biri Fransız vatandaşı aynı zamanda. Dolayısıyla Fransız devletinin de bir sorumluluğu var. Buradaki hayatları, buradaki kendi vatandaşlarını koruma anlamında. Ve e, hatırlayacaksınız e, yedi Ekim'den hemen sonra Netanyahu'ya koşulsuz destek verenler günün sonunda kendi vatandaşlarını, yani aslında İsraillerin içerisinde çok Amerikan vatandaşı var, çok Alman vatandaşı var, çok Fransız vatandaşı var İsrail ordusunda. Bunların İsrail devleti tarafından savaşa hizmet edeceği düşüncesiyle Gazze'nin ilhakına, Filistin'in yok edilmesine hizmet edileceği düşüncesiyle bizzat İsrail ordusu tarafından, İsrail hükümeti tarafından katledildiği gerçeğini gördüler. Ve bununla İsrail'in bir yere varamadıklarını da, varamadığını da tespit ettiler. Çünkü ne oldu? yedi Ekim'den sonra Netanyahu önce dedi ki bana bir birkaç hafta müsaade. Birkaç hafta geçti, birkaç ay müsaade. E, aylar geçti, sene geçti, halen zaman istemeye devam ediyordu ve günün sonunda ona destek verenler de desteklerini geri çekmek zorunda kaldılar. E, ve bugün aslında yapılan bu dördüncü takasın bir önemi daha var Ela Hanım. Onu biraz e, e, Mayıs ayından bu yana e, sanırım ilk kez e, refah kapısı e, yeniden e, açılıyor yardımlara. Hı hı. Bunu İsrail tarafı e, Hamas'a iletmiş. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Mısır tarafından biraz daha sağlıklı bir şekilde yeniden e, e, Gazze'ye doğru bir e, gıda girişi, e, bir ilaç girişi belki söz konusu olabilecek. Burada e, buna çok muhtaç olan insanlar var Gazze'de. E, ilaç bekleyen insanlar var, e, gıda bekleyen insanlar var, giyim bekleyen insanlar var. E, dolayısıyla bu yardımların girebilecek olması gerçekten e, çok umut e, verici, sevindirici. E, tabii arada Kuzey e, Gazze'ye yönelik geçişler de oldu. Bu Kuzey Gazze özellikle neredeyse tümüyle yıkılmış durumda. Taş üstünde taş bırakılmamış. İnsanlar evlerinin yanına çadırlar kurup e, orada e, kendi topraklarına tutunmaya çalışmaya devam ediyorlar. Tutunmaya devam ediyorlar.
Sayın Tikit, siz burada bunu söylerken çok özür diliyorum.
Bu insan
Ya öyle bir dilemma gibi karşımızda ki bakın, yani çok güzel bir yer e, bu Han Yunus, işte sahil, sayfiye dediğimiz. Hani deniz kenarında görmeye alışık olduğumuz mutlu insanlar, denize giren, hani değil mi böyle aileler. Ama gördüğümüz fotoğraf işte insanların esir takası, acıların bir şekilde yansıması. Hani bu çağda yirmi birinci yüzyılda affedilmeyecek görüntüler tarihe geçecek. Burada hayatta kalma direnişini de görüyoruz bir yandan. Gerçekten e, utanılası da bir fotoğraf aynı zamanda, değil mi? Şöyle bakıyorum da içim, içim eriyor yani.
elbette Filistin'in e, coğrafi güzelliği, tarihsel e, önemi, e, dini önemi, bütün bunlar bu yaşla, yaşanılan acılarda büyük bir paya sahip. E, yoksa İsrailler, e, İsrail hükümeti dünyanın farklı taraflarında da biliyorsunuz Ruanda gibi e, örnekler, e, yanılmıyorsam o dönem e, İsrail devleti kurulmadan önce e, Siyonizm e, ortaya çıkıp e, dünyaya bu kötülüğü yapmadan önce e, bu tür formüller de e, konuşuldu. Ama neticede e, ne oldu? E, baktıkları zaman Akdeniz e, gibi e, eşsiz bir coğrafyada e, böyle bir e, coğrafyada bulunmayı, orada işgallerini genişletmeyi tercih ettiler. E, Gazze'nin bu e, yaşadıklarında da yine bunun payı çok büyük. Çünkü yedi Ekim'den hemen sonra bunu Netanyahu'nun ortakları, o e, kabinedeki bakanlar çok açık ve net bir şekilde biz burada lüks villalar inşa edeceğiz. Biz e, Akdeniz'in sahilinde e, yeni e, güzel villalar e, inşa edeceğiz. Orada projeler olacak, lüks siteler olacak diye bunu açıkça bu savaş suçunu dünyaya itiraf ettiler. Aslında Gazze'yi ilhak etmek niyetiyle e, oraya girdiklerini e, bütün dünyaya gösterdiler. Tek dertleri,
Hatta Trump da yeni buna benzer bir açıklama yaptı değil mi Sayın Tikit? İşte dedi orası çok güzel, oraya çok güzel tesisler yapılabilir ama şunu da şart düşmedi Trump'ta. Hani oradaki vatandaşla birlikte ihya çalışması olması tabii hepimizin istediği bir şey ama oradaki vatandaşı sen başka bir yere götüreceksen bu bambaşka bir suç tabii. Trump da o amayı, o cümleyi kurmadı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
evet, Kurmadı, maalesef kurmadı. E, tabii Trump e, ortaya e, oraya biraz e, tamamen e, bir müteahhit, emlakçı e, gözüyle bakıyor ve e, etrafındaki isimlerin, etrafındaki kişilerin, bilhassa da damadı Kushner'in e, söylediklerinden e, esinlenerek, etkilenerek e, bir takım formüller üretmeye çalışıyor. Ama e, şunu da zamanla görecektir. Damadının iki bin yirmide onun iktidarı bırakırken ortaya koyduğu çözüm formülünün Orta Doğu'da yaşama şansı kalmadı. Yani e, o dönem dünya, özellikle Arap dünyası ve İsrail şöyle bir e, rüyaya sarıldılar, şöyle bir hayale sarıldılar. Biz Gazze'yi yok sayarak, e, Filistin devletinin kurulmayacağı gerçeğini kabullenerek Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşıp, İsrail ile anlaşıp e, ilişkilerimizi normalleştirebiliriz. Buna da Filistinlilerin de diyeceği bir şey olmaz. Dünyanın da diyeceği bir şey olmaz ve her şey güllük gülistanlık olur. yedi Ekim bunun böyle olmadığını gösterdi. Yani Filistin davasını bugüne kadar kullanıp kendi iktidarlarını sürdürenler işlerine öyle geldiği için bir anda Filistin'i unutup Filistin'i satıp İsrail'le normalleşemeyeceklerini, İsrail'in de öyle katliamlardan kolay kolay vazgeçecek, zulümden vazgeçecek, Müslüman Arap düşmanlığından ideolojik olarak kolay kolay vazgeçebilecek bir devlet olmadığı gerçeğini net bir şekilde görmek zorunda kaldılar. Ve bugün bu devletler artık farklı düşünüyor. Bu devletler artık Amerika Birleşik Devletleri'ne ne diyor? O güne kadar Filistin'in F'sini anlayan bu devletler bugün bin dokuz yüz altmış yedi sınırların içerisinde bir Filistin devleti kurulmadan bizim İsrail'le normalleşmemiz mümkün değil diyorlar. Hatta bunun da ötesine geçiyorlar. Sizin İsrail'e sağladığınız e, güvencelerin, İsrail'e e, geliştirdiğiniz özel ilişkinin, verdiğiniz garantilerin, e, bütün e, imtiyazlı ortaklıkların aynısını hem kendimiz için hem Filistin için talep ediyoruz diyorlar. Böyle bir Filistin devleti kurulmalı ki biz de İsrail'le sağladığımız bu normalleşmeyi sürdürebilelim. Ki gerçekten de aklın yolu budur. İsrail uzunca bir şekilde süre kendi halkını da İsrail hükümeti kandırdı. İşte bazı Arap devletlerle e, normalleşme anlaşmaları yaptı. Bu normalleşme anlaşmalarını e, bize bile, hatta Türkiye'ye bile bir gösteriş olarak sunup bakın biz işte Arap dünyasıyla normalleşebiliyoruz dedi. Biz de o zaman e, ne dedik? E, ben e, kendim yazdığım yazılarda bunu çok net söylemiştim. Siz Arap dünyasıyla normalleşmiyorsunuz. Siz Arap rejimleriyle normalleşiyorsunuz. Arap halkıyla veya Müslüman devletlerle normalleşmiyorsunuz. Müslüman devletlerle normalleşiyorsunuz ama Müslüman insanlarla, çevrenizdeki Müslüman komşularınızla olması gereken adil barışın yolunu e, döşemiyorsunuz. Sizin şu an yaptığınız yeni bir rüzgar, yeni bir fırtına e, biçmeye yönelik tohum atmaktır ki nitekim öyle oldu. yedi Ekim ektikleri tohumun fırtınaya dönüşmesiydi. Yani çünkü
Evet, bu arada Sayın Tikit, Kızılhaç üçüncü rehine için yola çıktı. Birazdan da canlı olarak onları seyircilere göstereceğiz. E, bu üçüncü esir biraz daha uzak bir bölgede anladığım kadarıyla, bu teknik olarak da Hamas'ın çok stratejik hareket ettiğini de söylemek mümkün mü? Ne dersiniz? O e, biraz önceki konuya virgül koyacak olursak, buradan devam edecek olursak stratejik hareket ediyorlar hakikaten hala.
e, etmek zorundalar. E, çünkü İsrail gibi bir düşmanla e, barış olmadığı müddetçe yaşamaya devam edecekler. Ve İsrail e, burayı hem karadan e, muhtemelen her türlü istihbarat kaynağını kullanarak takip etmeye çalışıyor. Havadan izliyor. Sadece kendi imkanları değil, e, bu soykırıma alet olmuş bazı batılı devletlerin keşif uçaklarının da yardımıyla orada Hamas'ın her türlü hareketini izlemeye çalışıyorlar. Yani gerçekten aymazca e, bir tutum, utanmaz bir e, tavır. Dünyanın en güçlü orduları, e, Orta Doğu'nun en fazla silahsızlandırılmış devletine e, bir e, örgüt olarak tırnak içerisinde söylüyorum nitelendirdikleri ve meşru görmedikleri bir avuç insan olarak gördükleri bu insanlarla mücadelesinde destek veriyorlar ve bundan e, zerrede utanmıyorlar. Dolayısıyla Hamas e, mevcut e, kullandığı saklama koşullarını, saklanma koşullarını, operasyonlarına e, e, dair teknik bilgilerini bunları e, ifşa etmemek, etmeden bu rehineleri teslim etmek zorunda. Çünkü önümüzdeki dönemde yeniden bunlara ihtiyaç olabilir. Eğer İsrail e, bir barış toplumuna dönüşmezse, İsrail e, toplumu kendi hükümetine barış yönünden, e, barışçı olması yönünde bir baskı kurmazsa e, o zaman e, tekrar bugüne kadar pek çok kez yaşadığımız o sahneleri tekrar izlemek ve tekrar e, e, tecrübe etmek zorunda kalabiliriz hem biz hem Gazze. E, dolayısıyla e, onu elbette ki düşünmek zorundalar ve biraz daha sofistike bir şekilde bu rehinelerin teslim sürecini gerçekleştirmek zorundalar. E, çünkü İsrail burada burada açık arıyor. Müzakere sürecinde e, hatırlayacaksınız pek çok kez ortaya çıktı. E, Yahya Sinvar'la bir müzakere yürütülüyor. E, fakat arabulucular Yahya Sinvar'a ulaşmaya çalışırken İsrail istihbaratı Yahya Sinvar'ı öldürmeye çalıştı, şehit etmeye çalıştı ve günün sonunda da şehit etti.
En ılımlı isimdi üstelik.
Aynı
İşbirliğine yakın, hani süreci itidalle yönetmeye çalışan Yahya Sinvar'ı öldürdü, şehit ettiler daha doğrusu.
Yani Yahya Sinvar e, İsrail'in ile normalleşmeyi iki bin on sekiz yılında mümkün kılabilecek anlaşmayı sağlamak için Kahire'ye giden ve e, o e, heyette arabulucularla, İsraillerle anlaşan isimlerin başında e, geliyordu. Niçin? Gazze'nin geleceği için, niçin insanlar ölmesin diye, katledilmesin diye, bu açık hava hapishanesi koşulları devam etmesin diye. İsmail Haniye de aynı şekilde. E, fakat e, günün sonunda İsrail e, her barışa yaklaşıldığı e, durumda olduğu gibi o iki bin on sekiz koşullarında da yeniden Gazze'ye ölüm yağdırdığı için Filistin ve El Fetih arasında varılan o anlaşma hayata geçirilemedi ve bir birlik hükümeti kurulamadı. Çünkü İsrail'in stratejik hedefi bu. Bu stratejik hedefinden vazgeçmesi gerekiyor. Öncelikle e, Filistin devletinin kurulmaması için Filistin kimliğinin oluşmasını engellemeye çalışıyor. Bunun yolu da El Fetih ile Hamas arasında kan davasını devam edilebilir kılmak. Bu ve bu kan davasını sona erdirmeye yönelik her türlü girişimi kendi bekasına yönelik bir girişim olarak algılıyor İsrail ve onu hemen yok etmeye çalışıyor. Bugüne kadar e, pek çok kez biz bunu Gazze'de tecrübe ettik. Çünkü her zaman ne zaman elimiz yüreğimize gitse, a bu sefer bir barış olacak, a bu sefer e, bir anlaşma sağlandı, bir birlik oluştu, Filistin devleti kurulabilir desek İsrail bunu dökme kurşunlarla ve farklı isimlerle, operasyonlarla, harekatlarla, katliamlarla engelledi. E, sadece bunu <clears throat> tabii Gazze'de yapmadı, Suriye'de de yaptı. Suriye ile de devam eden bir işgali var Golan bölgesinde. Hatırlayın iki bin yedi koşullarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arabulucu olduğu ve İsrail'e barış yolunu gösterdiği, e, diktatör Esad'ı da hatta barışa ikna ettiği bir süreç oldu. Ama tam e, onun sonunda İsrail ne yaptı? E, iki bin sekizde yeniden e, Gazze'ye saldırdı. Yine katliam yaptı ve o katliam koşullarında e, ateşkesi veya Suriye ile bir barışı konuşabilmek de çok da mümkün olmadı. E, belki bütün bu resmin içerisinde, bütün bu resmin içerisinde İsrail'in bu davranışını değiştirebilecek, bugün çok da e, konuşmadığımız bir e, durum olduğu kanaatindeyim. O da Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeden çekilmesi ihtimalidir.
Evet.
Çünkü çünkü İsrail'in bütün bu barış düşmanlığının gelişmesinde, İsrail'in bütün bu bölgede yokuculuğa yok yok etmeye dayalı stratejisinin gelişmesinde, buna bunun perde arkasında yatan özgüvenin oluşmasında ana faktör Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin üç Irak işgaliyle bölgeye yerleşmiş olmasıdır. O tarihten beri İsrail, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki gücünden güç alarak, Amerika Birleşik Devletleri bu bölgedeyken nasılsa, nasıl olsa herkes bana mecbur diyerek O tarihe kadar barış kovalayan, çevresiyle normalleşme kovalayan, <clears throat> adil barış kovalayan, bin dokuz yüz altmış yedi koşullarında İs-, Filistin Devleti'nin kurulmasını bizzat kendisi teklif eden İsrail o tarihten sonra Filistin Devleti'nin varlığına, Filistin Devleti'nin, e, kurulmasına yönelik her türlü teklifi kendisine yönelik düşmanca bir teklif olarak algılamaya başladı.
Sayın Tikit. Ee,